Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıya alternatif hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif hazırladım arkadaşlar. İnanılmaz kolay, pratik ve bir o kadar da lezzetli bir tarif. Süzme yoğurt ve çeşitli baharatlarla yapabileceğiniz 2 dakika 3 dakikada hazırlayabileceğiniz çok pratik bir atıştırmalık da olabilir, kahvaltıda olabilir arkadaşlar. Çok kolaylıkla hazırlayıp afiyetle tüketeceğiniz bir alternatif. Umarım keyifle izlersiniz ve denersiniz. Şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoma başlarken video kısmına açmayı unutmuşum. Tarifimi yapıp bitirdikten sonra kayıt almadığını fark ettim. Ama yapacak bir şey yok. Tekrar yeniden çekme şansım da olmadığı için şimdi sizlere en azından tarifimi nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Tekrar özür dilerim, kusura bakmayın. Böyle bir aksaklık olduğu için. Şöyle bir kase süzme yoğurdum vardı arkadaşlar. Kendi yaptığım, dışarıdan alırsanız süzme yoğurt daha katı olduğu için bunu biraz daha suyla veya yoğurtla açarak kıvamını açabilirsiniz. Şöyle krema kıvamında bir süzme yoğurdum vardı. Üzerine bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı sumak ve bir çay kaşığı dağ keki serptim arkadaşlar. Ve kavrulmuş susam serptim. Şöyle kavrulmuş susamlarımı serptim. Ve bir yemek kaşığı da zeytinyağı gezdirdim. İnanın harika bir lezzeti var, harika bir tadı var. Kahvaltılık olarak düşünebilirsiniz. Böyle farklı bir çeşit olur arkadaşlar. Veya ara öğünlerde atıştırmalık yemek yerine böyle sağlıklı bir şey tüketirseniz çok daha güzel olur. Lezzeti de çok şahane bir yoğurt oluyor. Dediğim gibi böyle küçük bir aksaklık yaşadım ama size elimden geldiği kadar tekrar anlatmaya çalıştım. Benden bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın ve henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.